Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Miraç Eymen arkadaşlar. Bugün Kafa Topu ikiyi çekiyoruz. Bu herhalde ikinci veya üçüncü bölümü, bilmiyorum. Kaçıncı bölümü ise. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimler açmayı unutmayın sakın. Evet, şimdi oynuyoruz. Maça başla. Arkadaşlar bu arada dördüncü sıradayız. Bu maçı daha kazanırsak üç olacağız. Bugün herhalde birinci sıraya kadar gideceğiz. Belli ki. Bakın şimdi adamı direkt buz yapacağım. Al. Yanarım bin çıkara kadar. Yakalarsam tık tık. Seni gidi fındık kral, yanarım binden çıkara. Kaderim püskü bela, yakalarsam. Seni gidi fındık kral, yanarım binden çıkara. Kaderim düştü belana, yakalarsam. <laughs> üç sıfır. Aramızda üç fark var adamdan, anasını satayım derken gol yiyordum. <laughs> Seni gidi fındık kral, yanarım binden çıkara. beş sıfır. Oğlum adam daha hiçbir şey yapamamış lan. Vallahi. Kadıköy'de Cimbom ananı sikince, şampiyonluk kupası götüne girince. Ağlama Fener ağlama. İşte arkadaşlar ben Galatasaray'ım, o çocuk Fener. Seni gide fındık kral, yanarım miyinden çıkara. Yakalarsam. Seni gide fındık kral ya. Masum. Oh. Seni yine fındık kral, yanarım miyinden çıkara. Kaderim püskü bela yaka. <laughs> dokuz. <laughs> Arkadaşlar herhalde bu çocuk dokuzuncu veya kaçıncı bilmiyorum. Aramızda şu an kaç fark var? dört. Aramızda şu an beş fark var herhalde. Kol bozuk diyor. Ne kolu lan? Senin kolun mu bozuk yoksa? Ha ha ha. Yoksa eli mi bozuk bu çocuğun? Aa, mal. Ve bitti. Arkadaşlar şu an üçüncü sıraya geçtik. Bakın amatör ligi iki. Oğlum en bakın. Oha. ellinci sırada H U H C G L varmış. Vay anasını. Bunlar daha büyüyecek de. Adam olacaklar da. Tabii biz yani Allah'ım. <laughs> Evet kazandık. Yendik, pişirdik, dolma yaptık, şişirdik, yendik, pişirdik, dolma yaptık, şişirdik. Yenmedik, pişirmedik, dolma yapmadık, geçmedik. K M K A M R Y N R C I Y V C C C C C C K A M R Y N C. Kadıköy'de cimbom sikince, şampiyonluk kupası götüne girince ağlama. Fener ağlama. Aa bak şimdi adam diyor ki sıçtım ağzına şimdi diyor. Dikkatli olsun, ben onun ağzına sıçmayayım. Ya bak çocuğum. Benden uğraşmayın. Bak benden harbi diyorum uğraşma. Derken adam benden uğraşıyor lan harbiden. Bunu kaybedersem var ya. Vallahi namusuma yakarım bu memleketi ha. Yani Pro yüz ben o yüzden koymadım ya. Adım yani Pro yüz. P'nin önünde U var. Malım çünkü ben. Biraz tabi berabere bitecek herhalde. Oğlum var ya bu maç berabere gitsin var ya. Yemin ederim namusuma yakarım bu dünya. <laughs> Çak o çakallar da buradaymış. Çakallar seni siksin lan yavşak. Kadıköy'de cimbom manını bacını dengelene götünü. Ana! Kafa topu iki. Ananı bacını ya. Hadi ya bir gol daha atak artık ya. sekiz altı çok şanslısın. Teşekkür ederim canım benim. Tebrikler diyeyim mi adama? Ananı sikerim bak ha orospu çocuğu. Sen şimdi bekle amına kodumun götü seni. Sen şimdi bekle, senin ananı sikerim. Amına kodumun orospu çocuğu piç. Amına kodumun orospu evladı. Senin ben ananı bacını sikerim ha. Amına kodumun orospu çocuğu ya. Ananı bacını sikeyim ben senin göt. Amına kodumun orospu çocuğu seni. Senin ben ananı bacını sikeyim. Karakter değiştir. Sokacağım. Dur. Dur dur. Hayır dur. Karakter değiştirme. Ya niye karakter değiştiriyorsun amına koyayım ya. Altıncı seviyeye değmiş bizi sikecek o zaman bu adam bizi.
Ananı bacını sikeyim. Amına koyayım. Ananı ya. Oğlum niye bana hep yüksek seviyede adamlar geliyor? Biz mal mıyız amına? Amına soktumun evladı seni. Beşinci seviyedeyiz amına koyayım var ya. Al yarrak. Amına kodumun orospu çocuğu. Niye zıplamıyorsun senin? Ben ananı sikerim. Zıplamıyor ya. Al göt. Ya. Bu videoda çok küfür olabilir o yüzden. Kusura bakmayın. <sighs> Am götünü çiğ sik yarrak girsin amına koyayım. Tamam mı? Ejderhanı siktimin evladı seni. Ya. Ananı sikeyim. Ananı bacını sik. Amına kodumun oğlu. Ya ananı bacını sikeyim, durun ya. Şu şeyi açacağım, kamerayı. Aç şu şeyi. Heh. Şunu şuraya al. Şimdi ananı sikince şampiyonluk kupası bizim de götümüze giriyor. Amına koydum. Orospu çocuğu piç. Yarrak. Göt. Ananın am... Neyse şimdi tövbe ya. Ananı. Oğlum ne kadar sis var lan. O siktir, karşımda göremiyorsun. Ben size kaybettireceğim şimdi. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi bekleyin. Oyunu değerlendir. Kafa topu iki nasıl buldun? Kötü buldum. Maçın oyuncusu ücretsiz oyna. Şimdi sizin haberinizden amına koydum işte. Teşekkür ederim. <coughs> Aa, yüz elli altı oldu. Şimdi şunu da seçtik. Ayna geldi. Bunu seçeyim. Bu neymiş? Oo, iki elmas geldi. Güzel güzel. Baraj oyununda kırmızı kart yoktur diyor. Ne yapayım? Karakteri sıradan paket gelmiş. Oo, güzel güzel. Oo, güzel güzel. Ananı sikeyim.
Ver on beş. Ya ben Azar'ın abiyim ya. Bu arada arkadaşlar Azar'ı yükle.
Aniden gelen sosyalleşme
Belki Azar yükleriz. Hep beraber Azar'da çocuk e, trolleriz hepsini. Söveriz.
sohbete başla. Azar'da saniyeler içinde sosyalleş.
Hatta bugün gelir belki Azar da. Neyse bu videonun da sonuna gelelim artık arkadaşlar. Ben sıkıldım artık. Şimdi Azar yüklerim zaten. O yüzden bir tane daha seçelim. Kırmızı kart. Devam et. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Bol bol küfür ettim bu videoda. Kusura bakmayın. O yüzden hepinizi çok seviyorum. Bay bay.